Arkadaşlar hastane yapmıştım böyle. Sizden gelenleri de yapıyorum. Hastaneye ekliyorum. Ad SWGW adı. Hastane imzayı göstermiyor. Katlar, banklar falan var işte arkadaşlar. Şimdi şurayı da yapın demişsiniz. Şuraları. Dün ben yapmıştım arkadaşlar. Kuzenim de vardı. Kuzenim okul yapmıştı. Bok gibiydi ama. Ben de şimdi bunu yapmıştım. Lan gene imza gözüküyor ha. Nasıl arkadaşlar? Sizden gelenleri de yapıyorum. Şimdi şunu şöyle koyalım. Yüzüm arkadaşlar. Yüzüm iyidir benim. Şimdi bugün arkadaşlar bunu yaptık. Sizden şimdi ne isterseniz yaparım. Şimdi buraya ne yapalım? Siz bana söyleyin. Okul, hastane, itfaiye yaptım. Polis merkezi yapabilirim. Siz bana söyleyin. Yeter ki ben size yapayım. Bay bay.